Abi alana kocaman e biraz daha bekleyelim madem ne yapalım adamın nerede olduğu belli değil ki abi Benim kameram Har yerinde mi? Dur, saçma bir yer şuraya şurayı alayım Sağdaydı Araçla yan haritaya mı geçti bir portal mı açıldı solucan deliğine mi girdi hatta belki kara delik ama kara delik olsa fark ederdik Ne Lan? anlatıyor? <gülüyor> <gülüyor> <Kocuktan> anlatıyor <laughs> Odaktan abartmanız <O> Oy <laughs> çok mutlu <usluydum. gülüyor> Efsane <laughs> vur. Ne anlattın anlamadım ama. Sonunda televizyona çıkmadık bir vuruş yakaladım arkadaşlar. Evet gördüm. Ben de görüyorum. Vursanız artık ya. Şurada abi. Soldan kaçıyor evin Ya gelin basalım basalım adam yoldan gidiyor sen gel. Alana gir alana canımı çok gidiyor canımı çok gidiyor canımı çok. Iyi. Oy. Oy mu? Bu size ders olsun. Oradan çıkın bizimle gelin görüşün. Ben mi sürüyorum? Tamam. Ben bunu yaptım. Bir atla bir atla. Adamlar geldi adamlar. 15 tane. Gel gel biz gidelim buradan çocuklarla karışmasın. Ben, ben de seni zamanlar. çok seviyorum. Ya, ya ben sana ölürüm abi seni çok seviyorum. Sorla mı to? Evet, Mito, sen onu öldürmedin mi? Ha atro var diye mi? Ha o zaman okey. Ama yani onu buraya bu, o vuruş değil. Barış'ın daha güzel vuruşları var. <laughs> Hile gibi vuruş değil yani o. Ya, ya atro. Şimdi evet, bir teker evet. vardı ya artık yok fark ettim. Oo, değil ki atro'nun takımdan biriydi klan Hep beraber. Lan, bu vur, vuruş mu öyle? Böyle. Vardı artık yok. Vuruş bu da. Fark Oy, ne yaptım böyle? Ne yaptın lan? Quick scope, headshot ama 3 level kaskı vardı bir toşur da. Evet, benim canım bir daha. Aa, arbalet. Mobilde armalet daha kolay mı O orada? O oradır o! Çok iyi. Ya. Bak çok iyi. Ay çok çok iyi ya. Çok iyi İnanılır. ya. ya TikTok'ta çok, milyar, çok... milyar dolar falan izlenmesi lazım. Cihan helal kardeşim çok iyiydi. İnanılmaz iyiydi yani. Ya, Bu çok iyi. Aynen. Bu da çok iyi. Lan adam gözükmüyor. Ya, i̇nanılmaz ya. Rendellamasa bile adamı tutursam tutuyor yani değil mi? Vurmuyor. Oğlum adamı Vurmaması renderlamıyor. O 350 az bu arada renderlaması lazım. 350 metre yapar. Oh. Oh. Ersin haklı abi. Çet Ersin, Ersin haklı. haklı. Ersin, haklı. haklı abi, Ersin haklı abi haklı. Ersin abi ama bak beyazlar artış etmiş. Beyazlar haklı ama haklı. Ben de olsam ederim haklı. Yurdun açmacı siyah gözüküyor. Yürüdün <laughs> bak. Kolduk diye. Vuracağım ya. Buraya kadar sürünmesi lazım. Tamam. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. O ne? Klip al, klip al, klip al. Çabuk klip al. Çok iyiydi. Çabuk klip al. O... Ağzı gitti enayi. Kötü başı <laughs> Ay, ay. Terledim, terledim. Bunu net YouTube'a attı bak. YouTube'a video geldi. YouTube video geldi. geldi. Bu hey, hey, hey. eski ev hey. bu eski ev. Ankara burası. Yani cam eskilerine video geldi. <laughs> Düştüm ay. ama. Oo güzel bu. Bunu izledik ya. İki tane düşürdüm. Oynayın oynay, oynay. oynayın oynayın. Oyna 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 oyna. Bir oynay. şey diyeyim Vural burada iman gücüyle oynadı ya. Normalde <laughs> bak. Vural gerçekten <laughs> normalde bu kadar iyi oynamıyor. Yani doğruya doğru bu kadar iyi oynamıyor. Ama burada. Baksana oğlum. Yatılsana aşağı. İman gücüyle oynadı ya. Ben de ama böyle durumdan çok kadar geliyorum. Şu yerdekini bir alalım. Kafamız bir rahat etsin. Bilal kusura bakma. Kişisel algılama. Yani. Hile. Hile. Bozumu hile. Aynen. Bu vuruş çok iyi. Televizyona var. çıkıyor muyuz? Hoppa! Yaz. Yes. Ana haber bülteni. <laughs> Oha. Abi güzeldi ya. Ben mi abartıyorum biraz? Oraya da render almıyor. Ayarlarından muhtemelen. mı? Oo çok iyi koymuş. Ay, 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 ay. Aa onu da vursa artık oha haricam. Motor kaldı orada. Çıkartırım, aha. Çok iyi. <laughs> Aklı gitti. <laughs> Aklı vurduktan sonra kardeşim ben de ben de ben de istemezdim kardeşim. Ben de istemezdim. Allah beni aksın ben o artık. <laughs> kardeşim seni vuralım mı o zaman? Çünkü ortalık karışacak birazdan. Harbi ardı karışacak. Ardı şey, Oğlum Kerim'in sesi değil miydi o? Bak dinlesenize Kerim'e kerim benzemiyor şart, mu sesi? Şart, evet. Şart, şart, evet. Şart, yani. Kerim sandım lan. Bak dinle. Çünkü ortalık karışacak birazdan. Harbi ardı karışacak. Aa, Oha! Oha. Kerim'e ne kadar Oha. lan şimdi, sesi. Siz bilmiyorsunuz Ersin abi beni işte Kerim'i böyle <laughs> on, e, şeyle, onların hesap böyle arada alıyor. Aşırı Hayır, benziyor sesi yalnız. İnanılmaz benziyor. Dur ben şunlara. Haydi aldım. Aa, ne oluyor lan? Benim kafam acıdı. Mis gibi. Yani? Helal. Ha, bana bırak biraz, bana bırak biraz, bana bırak. Kalanı bana bırak. Bir dakika. Bir tane aldım, bir kaldı. Bak öyle yatır aşağı kardeşim. Ay ölüm beni çıldırtacak yemin ederim kafayı yiyorum. Bu şirin baba değil mi bir Baba şirin baba. <laughs> şirin <Şurada> baba. Şirin <laughs> baba. Şirin ya ne oy be ya, o kadar da oy değil de o <laughs> Motor geldi bu arada. Bak bu oy işte pardon. <laughs> Oy bu işte bu güzeldi bir... Pardon Lan niye pardon diyor Cihan adam vurunca ya can Cihan niye pardon diyor adam vurunca Hadi ya. Abi farklı bir ekip sıkıyor bu onları Azem lan bu da Gel Oğlum bu da azem değil mi? Abi Ersin abi bizim ekibi çeviriyor. Günlük 50 lira alı sağ gibi. Hadi. Abi bir şey diyeyim mi lan yandan bakınca benziyor ne? Bir yan Oğlum diyor. bir dur bir dinle bak. Azem oğlum ses aynı. Abi farklı bir ekip sıkıyor bardağı onları. Oha <laughs> <laughs> çok iyi ses Ersin abi de sensin bu arada. Bir yan <laughs> göster abi, <laughs> abi. abi. bir yan. <laughs> sağ baygın mı? Tamam. Bir metre bizi yiyor lan. Oo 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 Abi, bu çok iyi, bu çok iyi, o çok, çok iyi. iyi. Bu çok saçma o ya. Yani? Bu iyi Hadi falan değil mi? abi, saçma bu ya. Bu ne abi? Oh! Hadi kaç yüz binde defa denk geliyor bu. Abi bilmiyorum da bu ne abi? Oha. Oooh oooh oh, oooh hey. <laughs> Oğlum. Nasıl ya? O ne ya? O ne ya? Eğim adama bile gitmiyor. Arabanın zıplamasıyla adama yükseldiği için vuruyor. Oo. Bak. Burada mı sıkıyor tam? Oh, abi çüş ya. İnanılmaz ye. Ego sen niye kötü oynuyorsun senin vuruşlarını koymamış. Oğlum ben kötü oynadığım için değil. Ben gameplay atmıyorum. Bak 40 yılın başı bir tane atıyorum. Onları efsane vuruşumu atıyorum. Ondan sonra let's go let's go. Ben ben <laughs> gameplay atmıyorum ki. Yayınlarda hayvan gibi vuruyoruz biz Oh! Tamam. Bin bin. Oh, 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 Adam atmış. Oh! O neydi abi? Çok ince. Çok iyi vurdu ya. Aha! paça online. Oha! Bu ne zamanın videosu online. oğlum? Paçam uzun, sen... eski koltuğum falan. Bu ne? Bu ne ben zamanı? Ben falan. 50 bin kere falan. Tertemiz flick atmışım, atmışım bak. Çok güzel flick atmışım. Bak. Flick. Abi alttakini tanıyor musun? Arkadaşı tanımıyorum. Güzel flick e, koymuşum. Bu güzeldi. Aç aç. Aç. Güzel doğru geliyor. Sözde sprey atıyor abi. Nerede lan? Burada. Bak bak. Hocam bu videoyu nereden bulmuş oğlum? Ben bulamadım lan o videoyu. <laughs> veri bak veri veri. <laughs> Oy. <gülüyor> ya bunları yapıyor sonra eksiyince eksiyince oluyor. Orada bir düşürse adam bitirse manyak aklım gidiyor benim burada. Oğlum sürekli elsinde replay var neden? <laughs> Oy. Etsin abinin kanalı herhalde <laughs> <laughs> abi. Biz burada quick deniyoruz. Bu da Etsin kanalı. Aa bu çok iyiydi ya. Bu bayağı iyiydi bu arada. Holy Jesus bebeğim. Çok iyi ya. Ay ay ya. Hadi o, be. be. Beyler bas bas aşağıya bas. bas. Aşağı derken? Adamlar adamlar. Kapat, kapat. Bombayı mı oturtacak lan? Bomba güzeldi. Memo sağdan. Sağdan bombalayın sağdan bombala kanka. Süpersin sen. Okey. Süpersin sen. Bu replayler Ersin koyuyor değil mi? Oh, oh, ne kadar oh,